Evet.
Temel havaalanına gidecekmiş. Evet. Taksi çağırmış. Taksi gelmiş. Demiş ki kardeşim demiş havaalanına kaça gidiyorsun demiş. Demiş yüz liraya. Ha bu valizler demiş onlar bedava demiş. O zaman demiş sen demiş valizleri
Götür.
Valizleri götür demiş. Ben demiş metro ile geliyorum.
Güzel.
Abi nasıl?
Vallahi süper.
Ne oldu?
Tebrik ederim sana.
Süper vallahi.
Süper. Bak bu güzel işte. Vallahi güzeldi.
Metroyla mı geliyor? Valizler Hoca koptu hocam.
Valizleri gör.
Abi bana oyun mu oynuyorsunuz ya?
Yo vallahi komik Sinan abi. Of vallahi.
Daha komiklerini anlattım gülmediniz ya.
Bravo alkışlayın Sinan abi.
Gözlerim yaşardı ya.
Bak bak Ufuk. Ufuk, Ufuk yerlerde yuvarlanıyor bak.
Kamera
Aa, ama bu çok
Bizim
arkasında herkes yerde
güzel.
Ufuk, polis Ufuk yerlerde
Sinan.
Sinan bu çok güzeldi ya.
yuvarlanıyor. Oğlum bir Türk polisine
Of.
Valizler yok.
yakışmaz.
Vallahi
Kalk.
Valizler yok.
gözlerim.
Valizler bedava demiş. O demiş sen valizleri getir demiş ben metro ile geliyorum demiş.
Ee, götür.
Ay Allah.
Bana oyun, bana oyun yine anlaşma yaptınız bir şey var burada.
Bu güzel abi.
Kameraman düştü
Yo valla.
Vallahi çok komik.
ya. Kameraman düştü gülmekten.
<laughs> Ama bu hakikaten.
Of. Ay Allah'ım ya.
Var bir işler var burada ben sana söyleyeyim.
Of karnım ağrıdı.
Ya Sinan yemin ediyorum beş
Bir dakika Ahmet Hoca.